Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selçuk. Bugün sizlerle birlikte Minecraft kimya derslerimize ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde size maytap yapımını göstereceğim arkadaşlar. Çoğunuz maytapı işte belki modla falan yapıyordur arkadaşlar. Şimdi e, isterseniz e, şey diyeceğim. Arkadaşlar bunları kimya derslerini yani ben bende yok, e, bende o kimya e, ekipmanları çıkmıyor diyenler için buradan ayarlara geliyorsunuz arkadaşlar. Hemen göstereyim ben. Şuradan, yok pardon. Şuradan şöyle göstereyim. Education Edition özelliğini açmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu e, söyleyeyim arkadaşlar öncelikle. Hemen isterseniz ben bir görüntünüzü, görüntümü düzeltip geri.
Maytap mı geçin la?
Ne, sen nereden çıktın?
Gelemez miyim yani?
E, evet arkadaşlar, bu benim e, kardeşim oluyor. Bak bana bak. Yanlış yaptın. Ha, şimdi gözüküyorsun.
Ha, şimdi mi? E şimdi tabii.
Tamam, ellerindekini bırak da fışı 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 ses çıkıyor. Niye ben de yaparım onu?
Bırakayım.
Bak. İsterseniz ben bir görüntümü düzeltip geri geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Görüntümü düzelttim. Bu arada fark edenleriniz olmuştur muhtemelen. Buraları böyle.
Şeyim güzel mi arkadaşlar?
Gel bir dön. Kıyafeti çok güzel kardeşimin. Bak kulaklığı falan var. Bakın. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben seninkini hiç beğenmedim.
Ben böyle seviyorum. Arkadaşlar buraları falan yeniledim. İşte altılı sandık yaptım. Arkadaşlar onun dışında şu camları işte biraz değiştirdim. Bunlara, buralara çit yaptım ama sonraki bölümde e, şey e, sonraki bölümde e, bunların, hadi size spoiler vereyim.
B ile başlıyor.
Uçan B ile başlıyor ama uçabiliyor, böyle hayvanları falan uçurabiliyorsunuz.
Göstereyim mi?
Hayır gösterme.
Göstereyim mi?
Göster hadi birisini.
Göstereyim mi? Göstereyim mi?
Göster göster.
Bu.
Balon yapacağız arkadaşlar.
Pembe balon. Huhu.
Hem de renkli renkli. Bakın bu uçuyor.
Alın. Sizin olsun.
Hmm.
Bana ver.
Tamam.
Yoksa senin maytaplayım ha. Kulakla.
Ya uf, şu nasıl yapılır bir al. At. Şimdi yerine koy da spoiler olmasın.
Tamam.
Orası değil.
Pardon.
Bir üstü. Sesini kıs biraz.
Tamam küçüğüm.
Sen bebekçe konuşma.
Bana ne?
on yaşında kocaman adamsın.
Ya niye söyledin? Kandıracaktın.
<laughs>
Bu da Adana merkez. Neyse boşver.
Neyse arkadaşlar, biz şöyle gösterelim. Arkadaşlar böyle tasarımı var.
Allah.
Kalsiyum klorür ve e, potasyum klorür yapmamız gerekiyor. Burada normal mor maytap ve turuncu maytap yapılıyor. Başka renkler yapılmıyor maalesef. Bize e, magnezyum, iki tane klor, bir e, potas, potasyum, bir de e, kalsiyum gerekiyor arkadaşlar. Bir de çubuk gerekiyor. Ne oldu? Ne istiyorsun?
Miyav.
Bunları şurada. Hmm, şimdilik bununla işimiz yok. Klordan e, bir tane, pardon şöyle. Bundan e, bir stek mi yapıyorduk? Yok. Tamam. Bundan bir stek alalım. Bir de şunun bir tanesini çıkartalım. Bir de şundan yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle kalsiyumları birleştirelim sırayla. Hemen şuraya hmm, şunları yerine bir koyalım. Yok şöyle. Şimdi arkadaşlar crafting masasına geliyoruz. Önce e, kalsiyum klorürle başlayalım. En üstte e, bu yaptığımızın bakın kalsiyum klorür ve potasyum klorür. İkisinden birisini üste koyuyorsunuz. Magnezyumu ortaya koyuyorsunuz ve e, sopayı da yani çubuk. Buraya elinize turuncu maytap geliyor. Potasyumu koyduğunuz zaman da mor maytap geliyor arkadaşlar. Hemen biz bunları bir yerine koyalım. Şu ortayı da. Şöyle bunları bir stekleyelim. Pardon. Allah Allah.
Ee, heh. Ne oldu? Bitirdim mi sonunda? Heh, tamam oldu. Şu çubuğu ve şunları yerine koyalım. Arkadaşlar burada da görüyorsunuz bu mor maytapın yanmış olanı. Bu da normal turuncu maytapın yanmış olan hali. Şimdi bunları nasıl yakacağız diye sorarsanız yemek yiyormuş gibi yapıyorsunuz.
Basılı tutun, yemek yiyormuş gibi yapıyorum ve kaçırıyorum.
Bakın basılı tutuyorsunuz ve yandı.
Ben de alacağım.
Oradan alma istersen. Bir de bunları sol elinize alabiliyorsunuz bakın.
Ah.
Görüyor musunuz? Arkadaşlar bir de bir şey keşfettim. Sol elinizdeyken bitmiyor maytaplar. Evet böyle bir şey keşfettim de sen ne yaptın lan?
Ben kedili maytapım yok. Maytaplı kedi. Ya.
Elleme. Tamam. Ya hepsini bozmuşsun ya.
Çekil.
Neyse. Bakın arkadaşlar burada da e, yapılışı gösteriliyor.
Çekil.
Görüyorsunuz. Normalde ortaya ya da yanlara sağa sola dizmeniz gerekirken ya ben böyle dizmeyi tercih ettim. Yani e, mor ve turuncu maytapın aynı anda yapamıyorsunuz da ben böyle göstermek istedim arkadaşlar. Hemen şunları bir bitmeden böyle yerine koyalım arkadaşlar. Şöyle turuncu maytapı da koyduk. Evet arkadaşlar bunlar da böyle yapılıyor. Şu e, bunu da iki e, ne bunun adı bilmiyorum ama bakın helyum üretiyorum.
Ben çoğaltım makinesi yapacağım.
Görüyor musunuz? Ben bunu eskiden şöyle oynardım böyle oyuncak gibi. Böyle. Tamamdır. Oldu. Arkadaşlar ben e, bu şeyleri e, magnezyumu, potasyumu, kloru ve kalsiyumu nereden alacağım diye sorarsanız envanteri açıyorsunuz. Şuradan bakın. Şurada elementleri açıyorsunuz.
Komut bloğu sipariş ettim. Komut bloğu sipariş ettim ben.
Ee, karbon muydu? Ya bilmiyorum ama buradan alıyorsunuz arkadaşlar. Mesela potasyumu buradan alıyorsunuz. Bakın potasyum, magnezyum, işte klor, Karbon muydu bilmiyorum ama işte buradan alıyor. Yok, bir de helyum vardı, evet. Bir de helyumu buradan alıyorsunuz arkadaşlar bunları. Benim en çok sevdiğim özelliğim sol elime alıyor. Sol elime alışım. Yani sol elime alabiliyorum. Çok güzel bir özellik. Arkadaşlar bir de ben e, şeyimi yükselttim. E, ne denir? Ne deniyordu ya? Heh.
Ne?
Sürümümü yükselttim. bir nokta on altı nokta iki yüz yirmi nokta elli idi değil mi? elli iki idi değil mi?
Evet.
bir nokta on altı nokta iki yüz otuz nokta elli. Evet, son sürümdeyim şu anda arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, canınızı sıkmak istemem. Ama video da çok kısa oldu ya. Size bir şey daha göstereyim mi?
Hadi gelin beraber e, çoğaltıcı makine yapalım.
Yok ya. Video e, dokuz dakika olmuş. Çok az ya. Hmm, size bir şey daha göstereceğim ama tamam, hadi spoiler olmasın. Evet. Açık yeşil fosforlu sopa var. Burada bunları sınırlı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ya çok renkli yapamıyorsunuz. Ben ona üzüldüm ama. Ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmadım.
Şş, donuyor donuyor.
Ben bir şey yapmadım.
Dur, durdurayım da.
Bende hiçbir şey olmuyor.
Slash game rule slash game rule game ru game rule command block output false. Arkadaşlar bunu e, yaptığınız zaman bu e, bakın hayvan gibi oldu, bakın beş dakikalık yaptı, bakın. Görüyor musun?
Ben biraz maytap çoğaltacağım. Ha abim şu açılmamış maytaptan yapsana. Bir tane.
Niye?
Ya yap, çoğaltacağım.
Niye?
Ezan okunuyor aziz Allah'tan.
Aziz Allah. Ee, bizim şeyimiz kalmadı mı?
Ne?
Tamam yapayım, tamam tamam.
Yap, çoğaltacağım, geri sana vereceğim.
Magnezyum. Tamam şey yapayım.
Hmm, lütfen.
Magnezyum ve çubuk bitiyor. Al.
Bir tane dedik. Bir tane, beş tane değil. Bir tane, bir tane.
<laughs>
Lan bir tane hayvan.
Küfür etme. Tamam, biraz fazla yapmış olabilir. Mor da istiyor musun?
Olur.
Dur bir dakika, envanterimdekileri temizlemeye çalışıyorum. Ah.
Gel şu komut bloklarının e,
Magnezyumla ben bir çubuğu değiştireyim de.
içine. Abim gel bir. Gel, gel bir gel. Şu e, devrenin, çoğaltıcı devrenin
Ne oldu? Hı.
hmm, komutunun şeysini gösteririm de arkadaşlar bilmedikleri. Yani bilmeyen kişiler yapsınlar. Gel.
Neden?
Gel ya ya. Yapsınlar adamlar, niye yapmasınlar değil mi?
Kesin ee,
Bu da. Gel. Önce buraya iki tane sandık koyuyorsunuz. Bir tane yineleyici, bir tane İsterseniz bir tane fark etmez.
ikili değil, bir tane de koyabilirsiniz.
Bir tane yineleyici, bir tane karşılaştırıcı.
Şöyle.
Hiçbirine hiçbir şey yapmıyorsunuz. Şöyle bir şey yani. Gel abi, yukarıdan baktır arkadaşlar fotoğrafını çeksinler. Şöyle abi. Şöyle bak.
Bu arada arkadaşlar böyle gelip koyuyorsunuz bunları. Söyleyeyim.
Gel abi şurayı da göster. Bak şöyle.
Buraya da ee, komut bloğu gözükmüyor.
Or bak abi şöyle bak bak.
Bak.
Komut bloğun içine gir.
Komut bloğuna bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yenile yapıyorsunuz ve her zaman etkin yapılıyor, yapıyorsunuz.
Baş baş. Şimdi çoğaltıyor. Bakın arkadaşlar. Göstereyim size. Durun.
Bir tane yapsanız da olur, iki tane yapsanız da olur. üç, dört, beş, altı.
Bir dakika. Şundan koyun. Bakın şimdi çoğaltıyor. Ama içinde gör.
Sandığa rastgele bir şey koyuyorsunuz ve onu çoğaltıyor.
Ama hatta alttaki şeyi de göster. Onun alttaki komut blok kullanılıyor.
Tamam, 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 tamam. Uzatma. Çok fazla maytap oldu.
Ananın yanından maytap.
Al istediğin, al istediğin kadar.
Kardeş maytap mı geçiyorsun diyorlar ya.
Neyse arkadaşlar. Video, video birazcık eğlence gibi bir şey oldu.
Neredesin? Hah, gördüm.
İnşallah senin sesin bayağı yansımıyordur.
İnşallah.
Da ben sana sesini kıs demedim mi?
Görüşürüz.
Yapma şunun sesini ya.
Yapma şunun sesini. Tamam.
Bak atarım oyundan.
Tamam.
Neyse. Evet arkadaşlar, ben bir açımı ayarlayayım ve geri geleyim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle ters bir şekilde. Tamam. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı.
Kanala abone olmayı, like atmayı, çan işaretine tıklamayı, yorum, aman yorum yapmayı unutmayın.
Yani kısaca kardeşim dedi. Like atmayı, kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı ve çan işaretine abone olduktan sonra çan işaretine tıklarsanız size e, ben video attığım zaman size bildirim gelecektir.
Uzatma lan, uzatma. Neyse. Neyse Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ön, bir sonraki bölümde tahmin etmişsinizdir, balon yapımını göstereceğim size arkadaşlar. Bunu e, YouTube'da falan da bulabilirsiniz bu yapımlarını.
Neyse lan, neyse neyse.
Ama benden de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Neyse, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.